Bazen insanın en büyük engeli karşısındaki kişi değil, kendi zihnidir. Bir grup gönüllü etkisi ölçülmek istenen bir deneye katılır. Deney son derece basittir. Katılımcılara iş görüşmesine gireceksiniz denir. Ama görüşmeden önce yüzlerine özel bir makyajla küçük bir yara izi eklenir. Amaç, o izle karşılaştıklarında kendilerini nasıl hissettiklerini ölçmektir. Hazırlık biter, herkes makyaj koltuğundan kalkar. Tam görüşmeye çıkacakları anda makyaj ekibi son bir rötuş yapalım diyerek onları tekrar çağırır. Ama kimseye söylemeden yara izini tamamen silerler. Yani aslında hiçbir katılımcı yüzünde iz olmadan görüşmeye gider. Yara izi olduğunu sanan sadece onlardır. Görüşmeler biter. Hepsi ayrı ayrı çağrılır ve şu soru sorulur: nasıl geçti? Neredeyse tüm katılımcıların cevabı aynıdır. Karşıdakinin gözleri sürekli yüzümdeki yaraya kaydı. Belli ki o yüzden işi alamayacağım. Oysa ortada yara falan yoktur. Görüşmeyi yapan kişi de hiçbir şey görmemiştir. Ama katılımcı olmayan bir iz yüzünden kendini yetersiz hissetmiş, o duyguyu da karşısındakine yansıtmıştır. Aslında hepimizin hayatında buna benzeyen görünmez izler var. Küçüklükte hissedilen değersizlik, fakir büyümenin yükü, eğitim fırsatını bulamamanın utancı, eksik ailelerin sessiz acısı, yaklaşan her iyiliğe bana göre değil diyen eski tecrübeler. Kiminin yarası geçmişten gelir, kimininki yoksulluktan, kimininki yalnızlıktan, kimininki reddedilmekten. Biz o görünmez yaraları hala taşıdığımızı sandıkça o izleri herkesin gördüğüne inanıyoruz. Ve çoğu zaman başarısızlığın sebebi dışarıda değil, içerideki o görünmez amalarda saklı kalıyor. Bilgi Baharı der ki, engel sandığın şey çoğu zaman karşındaki değil, zihnindeki eski izlerdir. Geçmişin gölgesini bugünün fırsatına düşürme. Bu anlatı içindeki o sesi biraz olsun susturduysa, bir yorum bırak ki bir sonraki hikayeye birlikte devam edelim.